Peki sekiz yıllık bir ilişki ve nikah masası dedik. Bu kez yedi yıllık bir ilişkiye gidiyoruz.
Onlara da helal olsun Mügeciğim.
Onlara da evet, onlar da yakında nikah masasına oturacaklar. Kimlerden bahsediyoruz? Kiraz Mevsimi'nin oyuncuları Özge Gürel ve Serkan Çayoğlu. Onlar da e, Temmuz gibi nikah masasına oturacaklar. E, çift e, Özge Gürel'in Kumburgaz'daki aile evinde yapılan törenle nişanlandı. Fotoğraflar çok çok hoştu. İzleyelim.
Taksi kapısında ellerimiz değdi orada. Kalbim küt küt atarken dedim bir şey var bu adamda.
Kiraz Mevsimi'nde başlayan aşk evliliğe gidiyor. yedi yıl önce Kiraz Mevsimi dizisinin setinde tanışıp aşk yaşamaya başlayan Serkan Çayoğlu ile Özge Gürel evlilik yolunda ilk adımı attı. Çift Özge Gürel'in ailesinin Kumburgaz'daki evinde yapılan törenle nişanlandı. Çayoğlu tuzlu kahve içtikten sonra heyecandan şıpır şıpır terledi. Serkan Çayoğlu müstakbel eşinin evine ellerinde çiçeklerle gitmişti. Heyecanlıydı ancak çaktırmıyordu. Ancak aile büyüklerinin bulunduğu salona girdiğinde heyecandan kan ter içinde kaldı. Çift Eylül ayında İtalya'da evlenecek çünkü Kiraz Mevsimi'nin birkaç bölümü İtalya'da çekildiği için burayı tercih ettiler. İtalya'nın aşklarına iyi geldiğini söylediler.
Soldaki kareye bayıldım.
Bayıldım.
Özge'nin gülüşü o kadar tatlı ki.
Ben de. Çok çok sempatikler.
Elbisesi böyle gösterişten uzak bir nişan töreni yapmışlar.
Aynen öyle.
Yani sanki komşu kızı komşu oğlu nişanlanıyor gibi.
Aile.
O kadar tatlılar.
Evet. Kesinlikle mahallenin parlak çocuğu derler ya ve güzel kızı, en güzel kızı ve en yakışıklı çocuğu e, nişanlanıyor derler.
Evet, evet.
Siz haberi izlerken biz de bazen Gülşen daha çok daha çok e, Gülşen'le e, kamera arkasını böyle şey yapıyoruz, çekiştiriyoruz.
Konuşuyoruz.
Ama dedik ki son zamanlarda yapılan onca düğün, dernek, nişan, söz kesme, davet içinde bu çift ne kadar doğal, ne kadar yaşının çocukları, ne kadar sade ve güzeller.
Çok güzeller. Bu arada da tuzlu kahveyi içtikten sonra inanılmaz terlemiş Serkan. O görüntü biraz önce ekrana geldi.
Evet.
Ses yok herhalde değil mi? Özge, <laughs> Özge de terlemiş. O da herhalde heyecandan olsa gerek.
Evet. Sıcak tabii bir de.
Ee, gerçekten bakıyoruz ünlüler dünyasında nişanlar, kına geceleri, işte kız isteme partileri, baby shower'lar inanılmaz abartılı ve gösterişli oluyor.
Evet, her şey çok böyle.
Son zamanda kimin bu kadar sade bir töreni oldu diye düşünüyorum. Mesela Ebru Şahin ile Cedi Osman'ın da sadeydi, gösterişten uzaktı.
Evet. Ama bak şöyle, şimdi Ebru Şahin, yani Tiplere de bakınca ikisinde de estetik yok, abartı bir makyaj yok, patlamış.
Estetiğe geldi. Ebru Şan, Şahin fanları yandık yine yazacak bize. Benim kulaklık çok çıkıyor.
Evet ama Ebru Şahin e, yüzünde bir şey var, Ebru Şahin yüzünde bir oynama var, müdahale var.
Müdahale var. Müdahale var.
Çok güzel bir yaşta olmasına, gencecik ve taze olmasına rağmen o fotoğraflarda ve kameralarda bunu tam olarak yansıtamıyor ama Özge Gürel ve Serkan'da öyle bir durum yok.
Hayır. Ebru Şahin için hep söylüyoruz.
Son derece doğallar.
Her, Hercai'ye bak, bir de Destan'a bak. Aradaki fark net bir şekilde ortada zaten.
Tabii makyaj da ağırlaştırıyor, tarz da ağırlaştırıyor insanları ama bunlar gencecik, tazecik, sanki üniversiteden yeni mezun olmuşlar. Saf, temiz değil mi?
Aynen. Aynen.
Serkan'ı zaten şu beyaz takımıyla al, bir İtalyan filmine koy.
Ya şu yakasına, yakasındaki çiçek detayı bile ne kadar hoş değil mi?
Hiç yadırgamazsın. Bir de
Sanki bir yaz dizisinin çekimlerinden kareler gibi.
evet, bir de kız evine giderken bak nişan töreninin arkada akrabası mı kardeşi mi ne heyecan içinde koşturarak gidiyor.
Evet.
Çok doğal şeyler. Evet, bir yaz dizisinden görüntüler gibi. Yaz dizisinde başladı aşkları.
Çok da mutlu olsunlar.
Evet.